Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hungry Shark oynuyoruz. Arkadaşlar bir de ben bu oyunu sildim. Ondan sonra tekrardan yükledim. Oyunda bir bug oldu, bir şey oldu. Bana on altı milyon parayla on altı milyon altın verdi. Ben de kendime tüm karakterleri satın aldım. Bakın görüyorsunuz böyle. Buna da bir sürü şey koydum böyle. Bir tane de yardımcı. Bu ilk önce bunu oynayacağım. Evet, iki, iki gün oldu ve video geldi. Yoksa yani iki üç gün ama benim en iyi skorum elli. Hmm. Üf. Karakterlerim de üf üf üf. Dedim. Onu buna karşı kar gelebilen var mı? Direktman öldü böyle. O. Bomba bile yiyebiliyorlar. Yani bak oldu. Böyle oldu. Ha. Gel lan buraya. İyi ki de bak olmuş. İyi ki de silmişim oyunu. Silmeseydim böyle böyle sonra ben dandik karakterlerle oynuyor olacaktım. Bunun şeysine bak. elli iki bin. Benim skorum dokuz milyon mu neydi? Ne diyorlar? Bana hiçbir kimse bir şey yapamaz, anladınız mı? Yani oyunu beş tekne yok et. Aa. Bu renk değiştirme. Hı. Oh. Benim ailemden oğlum ben direkt ben bir de o bölüm yapmıştım ya bir sürü şey işte onun onu da şey yapacağım. Onu da oynayacağım. Bir gez bir gez Evet. Bu ne?
Bir şey yaptı. Bir bomba bir şey yaptı. Bu oyun bir de buralarda bombalar da vardı ama ben bomba neden? Ye. Aa, renk değişti. O portala gireceğim birazdan ama önce bir tane görev vardı. O görevi tamamlamayı ben istiyorum. Gel lan, sen misin bana ya? İşte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Oyunu silmeseydim böyle olmazdı. Ha, hı. Kim bana vuruyor lan? Sen mi vuruyorsun bana? Oha adam. İşte, ha, bana demek vuruldun ha. O zaman böyle kartını alırsın. Hı. Tamam, o eşya da batık bir eşyaydı. Ama olmadı mı? Hadi bir tane daha. Ne? Olsun. E, ne oldu lan? Direkt çok atma. Ne oldu lan buna? Oo, bu ne? Oğlum bu ne? Bana kimse bakamaz. Belki de bakabilir. Görev tamamlandı. Bu arada ben bir tane map satın aldım. Şey almıştım, satın almıştım. Aslında gerçek para değil, oyundaki parayı da aldım. Bakın böyle tüm oyundaki tüm her şeyi görebiliyorum. Bakın. Atık şey, batık eşyaları. Neler var? Bakın portal var. Portaldan geçeceğim. Portal var, ne diyorsun? Boşuna ağlama. Ha, burada görmüştüm. Ben çoktan gittim ki. Tamam, o zaman burada altın hücumu yaparım. Ben altın hücumu artık pek umurumda değil çünkü benim şu parama bakın. Lan oğlum gel lan sen de. Misyonu bile kırdım. Oha, altı milyon oldu. Yani büyük bir skor denilebilir. Yani bazen böyle oyun çünkü onu karakterlerden dolayı olabilir ama Bu da elmas veriyor bir tane sadece. Hmm, tamam. Aa, altı dakika. Hmm. Neyse bundan bu kadar yeter. Bakın bu kadar para var. Liderlik tablosunu mayınlar yerine ben kaçıncı? Neyse. Bir şöyle girelim. Şimdi bu iki, iki tane karakterle oynayacağım. Sonra da kapatacağım, videoyu bitireceğim. Bir de bununla oynayacağım. Bu karaktere bakın arkadaşlar. Bunun için tam tamına bin, e, üç bin elmas vermişimdir. Bir de e, şey üç yüz bin para vermişimdir yani. Çok fazla verdim. Ama benim için fıs. Şu şeyi de ben görmüştüm. Dev düşman yengeci. Yengeci. Yani ama öldürememiştim. Nasıl öldürüyor çok da bilmiyorum. Bakın bu her şeyi yiyor. Bu oyundaki en güçlü. Lan sen bana mı saldırıyorsun? Daha benim şeklim ölmüyor. Bu karakter bir de şeyde yürüyebiliyor. Ben buna şey aldım. Ee, neydi? Bakın. Kaykay aldım. Artık burada kolayca yüzebiliyor. Bakın. Aslında e, bu kendisi de yüzebiliyordu. Kaykay almama çok gerek yoktu. Ben yine de aldım. Havalı olsun, şekil olsun, para geçsin. Paraları harcamıştım. Yani sekiz milyon para harcamıştım. Sonra oyundan çıktım, param yenilendi. Ben de şaşırdım. Nasıl param yenilendi dedim. Hani sekiz milyon param daha oldu. Nasıl oldu? Hiç bilmiyorum. Ha, gel lan buraya. Ya o karakteri sadece böyle öldürebiliyorum. Neyse şimdi videoyu kapatalım. Allah. Hı. Arkadaşlar ben, ben bu videoyu kısa tutacağım. Fazla tutmayacağım. Yani bir dakika daha e, video olacak. Sonra da kapatacağım videoyu. Evet yani diyorum fazla tutma. Lan oğlum bu adam beni öldürüyor.
Altın hücum. Altın hücumu hiç gerek yoktu ama yine de olsun. Parama bakın, şu paraya bakın. Kim o kadar parayı elde eder? Ben bakla yap. Bak oldu birden oyuna girdim. Bam bak oldu. Oldu. Nasıl oldu dedim, şaşırdım. Neyse on dakika oldu mu? Çünkü on dakikada falan bitireyim. Bir dakika falan da tutar, fazla tutmam çünkü. Bakın uzaya bile uçuyor. Bak buna roket havai fişek sayesinde uçuyor.
Ay abla gelsin, ben mutfağa toplayacağım ya. Tamam sen de gelme. Onu uyumak istemiyorum. Ya vallahi bıktım ama sizden ya.
Neyse. Neyse. Şimdi kapatacağım videoyu arkadaşlar. Çünkü dedim fazla tutmam. Hı. Benim diğer adamım nerede? Heh. Tamam, gelin lan. Neyse ya. Bugünlük bu kadar olsun. Bu iki karakteri de denedik.
Benimle gelecek mi?
Bugünlük bu kadardı. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Soru işaretini de tıklayın, like atın. Ve görüşürüz.